Kalbimizdesiniz. Sizin için de bu, müca- bu mücadeleyi verdik. Cemo sen de bir şeyler söyle.
Güzel şeyler kolay elde edilmiyor. Son ana kadar mücadeleye devam. O meşale sönene kadar. Bay bay.
Ne kadar tatlı ve kibar bir çocuk.
Ve go!
Yavrum gel. Gel bakalım gel.
Devam. Durmak yok. Yola devam.
İyiyiz iyiyiz. İyiyiz, zorlamaya devam.
Evet, Dominik'ten söyleyebileceklerim şimdi bu kadar arkadaşlar. Sonra yine canlı yayın yaparız. Teşekkürler ilginiz için. Hava böyle. Biraz size anlatayım. Alın size bir de kameraman görüntüsü veriyorum. İşte güneşin altında benim biricik kardeşlerim bu sıcakta. Evet, başına güneş geçti mi geçmedi mi belli değil ve orada emek veriyor. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Perde arkasında çok arkadaşımız var. Onlara da artık biraz sonra bağlanırız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.